Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yarın inşallah misafirlerim var. Kahvaltıya gelecekler. Ben de ondan önce bir hazırlık yapayım dedim. Malum evde bebek var. Ne olacağı belli olmuyor. Elim ayağım birbirine girmesin istiyorum. O yüzden öncesinden böyle büyük şeyleri hemen hazırlayacağım. Ya da böyle kolaylık olacak şekilde hazırlayacağım. Böylelikle yarın rahatça kahvaltı hazırlığımı yaparım. Böyle şipşak yarım saatte bitiririm. Evet, şimdi ben ne yapacağım? İlk önce ona gelelim. Kahvaltıya bir tatlı yapmayı düşünüyorum. Bir Alman pastası olacak bu. Genelde Almanya'da fırınlarda, yani fırın diyorum ama Bäckerei'larda satılıyor. Quarkplunder. Üstüne hatta meyve falan oluyor. Ondan yapasım var. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Size de göstereyim. Şurada şunu unutmuşum. Bir yandan hepsini tarttım çünkü. Hemen malzemeleri söyleyeceğim. Çünkü bayağı bir hazırlık yapacağız. İlk önce şurada 430 gram kadar unum var arkadaşlar. Bütün gramajları aşağıya tekrardan sizin için yazacağım. 160 gram kadar süt, ılık olması gerekiyor. 60 gram kadar tereyağı, 50 gram kadar şeker, bir çimdik tuz. Eğer ki yaş mayanız varsa yarım paket, yoksa kuru mayadan böyle bir yemek kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Ve bir tane yumurta gerekiyor. Ben şimdi sütüm soğuk benim. Ben şimdi burada hemencecik sütümü şöyle dökeyim. Tereyağımı da, bunların hepsini birlikte eriteceğim. Hatta şöyle kaşığımı alayım. Şekerimi de ekleyeceğim. Burada birazcık eriteceğim arkadaşlar. Şu çimdik tuzumu da yumurtanın üzerine dökeceğim. Şöyle. Bu şekilde. Evet, şimdi şunun ağzını kapatalım. Bu bir erisin. Siz isterseniz bunu ocağın üzerinde de yapabilirsiniz. Evet, bir güzel tereyağım falan eridi arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Şimdi unum burada. Buraya bir tane şöyle yumurtamı ekliyorum. Ondan sonracığıma şu eriyen tereyağımı, sütümü ve şekerimi ekliyorum. Bu şekilde. Şunu böyle birazcık karıştıracağım. Böyle. Şöyle mayamı ekliyorum.
Evet, ben şimdi birazcık size göstermek için elimde yoğurdum. Şimdi makineye bıraktım görevi. Güzelce ne yoğurun. Çok güzelce ne yoğurun arkadaşlar. Hamurumuz yumuş yumuş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle kabıma alacağım. Üstünü bir güzel streçleyeceğim. Bu şekilde. Şunu şöyle alalım. Bunu şimdi kenara koyacağım. Yarım saat bir güzel dinlenecek arkadaşlar. Mayalanacak. O sırada da ben bunun iç harcını hazırlayacağım.
And I run away out of all this gray. I just went out.
Şimdi gelelim iç harcımıza. Bunun için gereken malzemeler 250 gram kadar kvark. Kvark ne diye soran çok oluyor. Almanya'da böyle çok böyle lor peyniri gibi duruyor. Zaten görüyorsunuz, ya da böyle labne gibi duruyor. Bunun yerine ne kullanabilirsiniz? BİM'de bir tane süzme yoğurt varmış. Onun fotoğrafını bir yere ekleyeceğim. Almanya'dan gelenler kvark yerine onu kullanıyormuş burada. Yani onu kullanabilirsiniz arkadaşlar bu tarifi yaparken. Ama labne vesaire olmuyor. Sadece o BİM'deki o süzme yoğurt oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi 250 gram kadar kvarkım burada var. Bir tane yumurta, yine bir çimdik tuz koyacağım içine. Bir tane limonun dış rendesi. Şekerli vanilin ekleyebilirsiniz ya da benim gibi böyle tamamen vanilinden ekleyebilirsiniz. Ya da damla varsa 10 damla ondan ekleyebilirsiniz. Şurada 80 gram kadar şeker var. Bir de bunu ekleyeceğiz. Bu şekilde bir harç olacak arkadaşlar. Bunlar tabii fırında pişecek. <laughs> Böyle çiğ kalmayacak. Ben şimdi yumurtamı ekliyorum. Birazdan bir çimdik tuzumu da ekleyeceğim. Çimdik tuzumu ekliyorum. Ondan sonra şekerimi ekliyorum. Şöyle ucuyla ekleyeyim. Sonrasında şöyle, evet, limon rendemi de ekledim. Şimdi şöyle bir güzel bunu karıştırıyorum ve bu kadar.
Evet ve harcımız bu şekilde hazır. Ben şimdi bunu kenara alacağım. Hamurum da mayalanınca onu 8 eşit parçaya böleceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi hamurlarımı 8 parçaya böldüm arkadaşlar. Çok az daha mayalanmaya bıraktım. Ondan sonra şimdi
Beyza Hanım yine neler yapıyorsunuz böyle?
<laughs> şunu şöyle alacağım. Hepsini böyle yuvarlak yuvarlak açacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet, bakın bu şekilde şöyle kalınlığını göstereyim size. Bu şekilde hepsini şimdi açacağım. Evet, şimdi bunları böyle açtıktan sonra ben hatta böyle hepsini yapmadan şöyle birazcık daha açacağım. Şöyle. Çünkü biraz çekiyorlar. Şöyle arkadaşlar, evet. Şimdi bu şekle getireceğiz. Nasıl getireceğiz? Şöyle şuralar, yani şurada bu kısmın bir kısmını bırakacağız. Ben şimdi şöyle bir keseyim size göstermek amaçlı.
Bakın bu şekilde kesiyorsunuz. Yani yuvarlak kısmını kesiyorsunuz. Burasını bırakıyorsunuz. Sonra şunu şöyle ortadan ayırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şunun iki tarafını sanki böyle saç gibi ikiye ayırıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Ondan sonra bunu böyle çeviriyorsunuz. Bu şekilde çeviriyorsunuz. Ve sonra böyle üstüne birazcık bastıraraktan yapıştırıyorsunuz. Tarafı da bir güzel şimdi örüyorum. Ondan sonra şu tarafı böyle biraz daha içe alıyoruz. Bu şekilde bastırıyoruz. Şu yanları da ben birazcık şöyle bastıracağım. Şu tarafı, şu üst tarafı da biraz böyle dikleştireceğim. Bakın bu şekilde inşallah olacak. Şimdi bunların hepsini böyle yap. Evet, şimdi tepsime dizdim. 6 tane dizdim. Çok yapıştırmadım. Biraz da şişiyor. Diğer ikisini sonra pişireceğim. Şöyle kenarlarına yumurta sarımdan bir güzelcini sürüyorum. Bu şekilde. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Şimdi bunların yine ağzını böyle bezle örteceğim. Biraz daha mayalanacak. Ondan sonra son şeyimizi yapıp artık fırına vereceğiz. Bu sırada bunlar mayalanırken ben yarın kahvaltı hazırlıklarını yapacağım. Yani mesela patates soyacağım. Soğuk suya koyacağım. Böylelikle yarın suyunu süzüp direkt kızartabilirim. Ondan sonra kahvaltılıkları kaselere koyup streçleyeceğim. Başka ne yapacaktım? <laughs> Bunu yapacağım.
Yani hazırlıklarımızı yapacağız.
Yani yumurta salatası yapacağım yarın bir de. Onu zaten sabah beraber tazeden hazırlarız.
Evet.
O sorun değil. Ama diğer şeyler en azından hazır olsun.
Ama sultanımın yumurta salatası da bir güzel oluyor.
Evet. Peynir tabağını da yarın hazırlayacağım. Ama bu zor olan şeyleri şimdi bugün bebek uyurken hemen yapayım ki yarın elim ayağım birbirine girmesin.
Tamam.
Az kalsın unutuyordum. Şu sosumuza bir de bir yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağı geliyor. Hemen onu da ekledim. Allah'ım iyi ki aklıma geldi son anda.
Uş. Vallahi gidiyordu tatlı Beyza Hanım.
<laughs> Yani çok bir şey olmazdı ama Yani sonuçta içine geliyor mu? Geliyor. Evet, tereyağımı da ekledim. Bu şekilde oldu. Şu harcımı alacağım. Hepsini şöyle ilk başta hepsine birer kaşık koyacağım. Yaklaşık 1,5 kaşık kadar gidecek bir tanesine. Şöyle. Şimdi üstüne koyacağımız meyve konserve aslında, şöyle söyleyeyim, konserve de olan meyvelerden oluyor. Mesela vişne oluyor. İçinde böyle hani suyu falan da oluyor ya. Biz maalesef bulamadık. Çoğunlukla Türkiye'de marketlerde de çok bulunmuyor. Hatta Maklo Center mı, Miklo Center mı? Oraya da gittik ama bulamadık. O yüzden ben şimdi ne kullanacağım? Şöyle göstereyim size. Vişnenin donmuş halini. Ben bütün bu işlemleri yaparken vişnemi çıkardım. Böyle bir kaseye koydum. İçinde böyle biraz suyunu bıraktı. Çok donmuş bir şekilde olsun istemedim. Bu şekilde böyle koydum. Dediğim gibi eğer ki siz böyle suyun içinde olanlardan bulabilirseniz ondan da alabilirsiniz. Evet, bunu yaptıktan sonra şimdi ben vişnelerimden böyle bunun üzerine atacağım. Siz tabii başka konserve meyve de kullanabilirsiniz. Mesela şeftali falan. Şöyle. Evet, bunlar şimdi fırın 180 derece alt üst fanlı ayarda 20-25 dakika kadar pişecek. Ondan sonra bitmiş olacak.
Vay vay. Çok güzel duruyorlar ama. <laughs>
Size son halinde gösteririm. Ben şimdi hazırlıklarıma devam edeceğim.
Evet ve fırınımızdan tatlılarımız çıktı. O kadar güzel oldu ki şöyle altını da göstereyim size.
Kokusu bile mükemmel ya.
Şöyle çok güzel kızardı. Bu arada ben de yaklaşık 16-17 dakika sürdü. Fırınınıza bakın. Yani 20-25 dakika deyip böyle hani bırakıp gitmeyin. Bakın çünkü fırına göre değişebiliyormuş. Evet, ben şimdi bunları tabaklara koyacağım. Şu iki tane daha vardı. Onları da pişireceğim. Ondan sonra yarın tekrar görüşeceğiz. Herkese hayırlı sabahlar. Ne oldu annem? Günaydın. Gözler daha uykulu uykulu. Evet, biz uyandık. Şöyle yarım saatte güzel bir kahvaltı hazırlamayı planlıyoruz. Zaten dün hazırlık yapmıştık. Ya dün hazırlık yapmıştık ne olur ne olmaz diye sen uyurken. <laughs> Ben şimdi yumurta salatamı yapacağım. Biberli, domatesli, sarımsaklı sosumu yapacağım. Bir yandan patates kızarır. Ondan sonra bir yandan peynir tabağını yaparım ve soframı kurarım. Bu şekilde inşallah yapacağız. Bugün şu tabakları kullanmayı düşünüyorum. Şu ahşap tabaklar bu şekilde. Bunlar şimdi 4 tane çıkaralım. Şöyle bunları hazırlayayım kenara. Ay! Ne oldu? Ondan sonra burası tamam. Siyah, beyaz ve şu ahşap konseptini yapacağım. Birazcık da renk olarak da peçeteleri böyle kırmızı koyarım diye düşündüm. Şimdi şöyle bir ön hazırlık yaptım. Buraya suplalarımı çıkardım. Böyle. Ya masa hazırlıkları için böyle hepsi bir önümde olsun istedim. Nihalem, tuzluk, ondan sonra şeker. Burada normal tabaklarımız, böyle peçetelerimiz. Bunu böyle patates kızartması için çıkardım. Sonra bu yumurta salatası için burada çay altlıklarımız, çay bardaklarımız. Bunu da peynir tabağı için kullanacağım. Hatta birazdan peynir tabağımı hazırlayacağım.
Sultanım,
Evet.
hiçbir şey demiyorum. Ben sana sadece maşallah diyorum. Gençler, hani bu teravide jet imam var ya, hıp hızlı kıldıran <laughs> jet hızıyla kahvaltıyı hazırladı sultanım. Ben de şeye gittim.
Kaç dakika sürdü bakayım mı?
Abi 40-45 dakika arası sürdü.
Evet.
Birazdan sofrayı da göstereceğim. Acayip yani.
Biraz elim ayağıma dolandı da Allah'tan Eymen Buğra uyudu.
Bunun dışında bir de hazırlandı hanımefendi.
Bakın kombinimi göstereyim. Bu şekilde.
<laughs>
Ama sabah kahvaltı hazırlıklarına başlamadan makyajımı falan yapmıştım. Yani yanlış anlaşılmasın şimdi hani.
Evet. Tabii tabii. Dünden de hafif hazırlık yapmıştık ama bayağı bir şey hazırladın hayatım. Yani ben bir tek patatesi yağ koydum, çıktım markete gittim. <laughs>
Evet. Şöyle karıştıralım.
Maşallah.
Yoldalarmış zaten.
Evet. Söyledi mi kim geleceğini?
Emine abla gelecek.
Evet. Abdullah kardeşim biliyorsunuz avukat. Onunla annesi Emine ablamız gelecekler.
İnşallah.
Emine abla memleketteydi. Ankara'ya gelince dedik ki bir hoş geldin şeyi yapalım.
Evet.
Ziyafeti. Hem de Eymen Buğra'yı görsün.
Bu arada hani Emine abla memlekette hani evden çıkmadığı için kendi hallerinde takıldıkları için hani gönül rahatlığıyla çağırdık.
Tabii canım. Bir de yaşlı insanlar oldukları için evlerinde yaşlı insanlar var.
Yani o konulara dikkat ediyorlar.
Onun için dikkat ediyoruz yani.
Evet, şu yanlarını bir güzel şey yaparım. Sonra yumurta salatamız da bitti. Buna da böyle kırmızı şunları bak. Bunları böyle sokacağım.
Bak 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 hareketlere bak.
Masayla uyumlu. Aa, benimle de uyumlu. Hadi bakalım hemen şu mutfağı da biraz toparlayayım.
Vay. <laughs>
Mutfağı temiz seviyorum.
Bebek.
Temiz bırakmak lazım.
Ya hem hazırlıyor hem temizliyor.
Ya, bugün senin bana evime günün galiba.
Hey maşallah ya Rabbim ya.
Evet. Şurası da tamam, tertemiz mutfak.
Evet.
Bu yağ burada bir soğusun, onu tekrar kullanırım.
Bu soğusun, ben bunun şeylerine koyacağım. Ha?
Evet, iyi, mutfak temiz.
Babacığım. Eymen burada maşallah uyuyor.
Uyuyor mu? Ha.
Ha?
Evet, mutfak temiz.
Evet, ne yapalım?
Tamam, şimdi sofrayı gösterelim.
Gösterelim bakalım.
Evet.
Ta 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 tam.
Evet, yani bayağı bir hazırlık yaptık. Sonradan çok çekemedim. Dediğim gibi alelaceleydi. Şöyle domates sosunu yaptım. Biberli, sarımsaklı. Burada normal kahvaltılıklar var. Patatesler kızartıldı. Şurada dün yaptığım tatlı var. Burak simit falan aldı.
Evet.
Ondan sonra peynir tabağı.
Peynir tabağımız.
Evet, burada yumurta salatam. Yani bu şekilde. Ha, mumları da yakalım da.
Yakalım mı?
Evet. Şunları da şuraya koyayım.
Hızlıca hazırlanmış yeni gelin sofrası.
Yine <laughs> ama güzel oldu bence ya. Şimdi bunun bir fotoğraflarını falan çekeyim.
Evet, ellerine kollarına sağlık. Evet gençler.
Ondan sonra.
Şimdi birazdan da gelirler inşallah. Kahvaltıya otururuz. Buradaki bile ışığı açmış sultanım. <laughs> Çok aydınlatıyor ya.
Aşağı gelmişsin. Sen aşağı gelmişsin sen. Sen aşağı inmişsin. Konuşacak mısın sen? Sen konuşacak mı teyzeyle? Sen konuşacak mı? Sen teyzeyle mi konuşacaksın? Gelecek kucağıma mı geleceksin? Kucağıma mı geleceksin? Kucağıma mı geleceksin sen? Sen kucağıma mı geleceksin? Teyze korkuyor. Kucağına alamıyor seni. Seni teyze alacak, kucağına alamıyor. Gel, gel, gel. Gel.
Babacığım.
Evet arkadaşlar, misafirlerimiz gitti.
Evet.
Bu videoyu da artık burada kapatmak istiyoruz.
Eymen Buğra Emine ablayı çok sevdi. Bir gülüyor, bir gülüyor.
Evet.
He babam.
Emine abla ne olur ne olmaz da yine kucağına almadı.
Evet.
Ama böyle uzaktan uzaktan seviyor. Eymen Buğra bir kahkaha, bir kahkaha zaten gördünüz, videosunu çektim.
Canım benim.
He annem. He? <laughs> Evet, umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur.
Benim yavrum.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Beğen butonu bakın, şu buton bak. Şu. <laughs> Allah aynen.
Yapamadık pek. <laughs> Allah'a emanet olun.